Abi. Bir saniye. Evet arkadaşlar, abimi kovdum. Böyle merhaba arkadaşlar. Bugün yani Minecraft çok oynamıyorum. Yani bayağı bir oynuyorum ama size şey yapmıyorum. Çekmiyorum. Bugün hayatta kalmada yeni dünya oluşturup yeni dünya e, yapacağız. E, bu da hadi hmm, ev yazalım buna da. Ne bileyim. Hayatta kalma aynen. Zorluk, hu- huzurlu, kolay, sakin, yani huzurlu dedim, sakin. Ee, yani ben kolay oynayabiliyorum arkadaşlar. Yani sonra Minecraft şey e, neydi adım? Zombiler gelecek, örümcekler gelecek, onlarla uğraşıyorum. Ben, ben hiç öyle şeylere bakmam arkadaşlar. Direkten şey yaparım. Neydi? Eve girişirim arkadaşlar. Buradan bekle. Girsin açayım. Aa, girdi bile. Neyse. Güzel bir yer bakalım. Bunlar ne? Çatı mı?
Oğlum benim parmaklarım nerede?
Bilmiyorum. Soluk yosunlu. Bir şey işimize yaramaz. Oğlum. Bu nasıl bir şey lan? Lan? Arkadaşlar deniz kenar, kenarlı olan bir eve gelmek istiyorum. Bu yüzden ben bulup geliyorum. Yoksa aşırı fazla uzun sürebilir süremiz. Ve yani kayıt, kayıt edemem. O yüzden görüşürüz. Arkadaşlar böyle bir yer buldum. Burada şey, bir şeyler varsa buraya taşınırım. Ha, burada bir şey yokmuş arkadaşlar ama buraya taşınırım. Yani yeni yerler buluruz diye düşünüyorum. O zaman ben tekrar bulup geliyorum. Arkadaşlar ben <clears throat> bayağı bir yani eşya aldım. Şu an güzel bir yer arıyorum. Yani koyun arıyorum. Bir de daha çok koyunların geleceği, gelebileceği bir yer arıyorum arkadaşlar. İki tane şu an koyun gördüm ve buldum. Ve öldürdüm tabii ki de. Zıplayamıyorum. He, tamam. Yani çok güzel bir yer bulamadım. Bu yüzden mantarın üstüne yapmaya <laughs> karar verdim. Ama inerken düşebilirim. Vazgeçtim. <laughs> Ağacın üstüne mi yapsak? Ama şimdi arkadaşlar bir de bize şey lazım, yani kömür lazım, taş falan filan lazım. Bir de yani kömür bulmamız biraz fazla zor oluyor. Bu yüzden daha çok kömürlü ve taşlı bir yerlerde bir yer arıyorum diyecekken ölüyordum. Öl, ölüyordum. Heh. Hızlıca çıkalım. Aa, çıkamadım bir türlü. Kömür mü değil. Arkadaşlar bir de yaprak çok iyi döküntüsü çok iyi. Bakın şunlardan almanızı tavsiye ederim. Ay. Şöyle hızlı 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 hızlı. Allah. Ah, olmadı ya. Şuradan çıksak daha mı mantıklı olur? Şöyle hızlı bir şekilde. Hele hızlı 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 hızlı. Çıkalım. Aa, hava karardı. Şuradan gitsek daha mantıklı. Çok sinirim bozuldu. Tutmayın küçük enişte ama ya. <laughs> Kaldı. Bloğum da bitti tahtam. Allah kahretsin, ben ne yapacağım şimdi arkadaşlar? Hı. Evet arkadaşlar, sabahlama videoma hoş geldiniz. Tüm blok. Hızlı bir şekilde bakmam gerek. Şuradan gitsek daha hızlı çıkabiliriz. Evet, tam burada. Oradan da olur ama şuradan gidelim aynen. Ara hile yok galiba. Bir şey kırarız.
Bu arada iki tane balta yapmıştım. Bir tanesi kırılmış. Ne ara bilmiyorum. Biz bir yere, bir yer bulup geliyoruz. Arkadaşlar özgürlüğü <clears throat> özgürlüğün kokusunu aldığım gibi bir saattir uğraşıyorum yani. Size bir saniye benim için bir saat. Yani cidden bayağı bir şey. Hatta bir gün geçti. Yani yirmi dört saat diyebiliriz Minecraft'ta. Ama ben tabii ki de bir saat uğraştım arkadaşlar. Şu dağlardan, tepelerden atladık da <laughs> okula geldik. Siz daha okula girmeyi üşeniyorsunuz. Ne alaka bilmiyorum ama öyle geldi işte aklıma. Arkadaşlar burası bence güzel gözüküyor. Bu arada ben koyun da e, şey öldürdüm. Yani gerekiyordu. Halı yaparız. Sizi de alalım. Gel. Merhabalar. Tamamdır. E, halı da olmalı yani. Zombi falan basarsa. Ne olacak değil mi? Hı? Yani şu an böyle çok iyi. Burası büyük bir havuz diye yaparız. Burası böyle yetişkin havuzu diye gider arkadaşlar. Bence gayet güzel. Bu, buraya şimdi hangi tarafa, sağa mı sola mı, önden mi arkaya mı falan filan nereye yapsak diye karar vermeliyim. Yani bayağı güzel bir yerde yapmayı düşünüyorum ama şöyle bir sorun var. Burada arkadaşlar taş falan demir yani yok. Bu yüzden biraz e, işimiz zorlaşacak. Şurayı mı yapsak? Şu sarmaşıklar çok iyi ya. Keşke kırdığımızda gelse. Çok iyi olur. Hmm. Bence arkadaşlar şurayı küçük bir tane ev yapabiliriz. Ee, bir, iki, üç katlı da yapabiliriz yani. Hadi bismillah başlayalım. Yani dört katmandan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani dört kat e, blok kullanacağım. Bir, bu birinci. Bu, ay, yanlış yere koydum. bir, iki, üç, dört. Tamamdır. bir, iki. Bak şöyle yapabiliriz. Ay, dur düşmeyelim. iki. Tamam, böyle iyi.
Dört. Arkadaşlar ben inşa edip geliyorum. Arkadaşlar ben şu an inşa ettim. Ettim. Konuşamadım bir anda. Şimdi güzel bir kapı bence burası olabilir. Gayet de güzel gözüküyor. İki tane olsun kapımız. Sonra ben bir türlü açamıyorum. Giremiyorum, edemiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde yatağımızı koyalım. Sabah yapalım. Arkadaşlar yatak yapalım önce, pardon. Şimdi şuraya bir tane koyarız. Biraz dar oldu ama olsun arkadaşlar. Yani bir, bir, burada birisi bir kişi yaşayacak. O da ben olacağım zaten. Yatak, yatak, yatak. Yatak, yatak. Aa. Neyse yatak yazalım arkadaşlar. Belki çıkar. Çıkmadı. Ulan sen kim oluyorsun da çıkmıyorsun. Oğlum yatak yapacağım. He doğru ya, çalışma masasından yapılıyor ya. Unutkanlık arkadaşlar. Tamamdır. Şunu yatağımızı da koyalım. Hı. Ama kapının önünde olmadı. Neyse düzenleriz arkadaşlar. Bir sabah olsun. Heh, tamam. Şimdi sen gel. Burası çok fazla dar olduğu için şöyle bir arkaya bakalım. Yoksa arkayı genişleteceğim. Yani bakayım. Arkası deniz. Bence arkadaşlar olsun. Çünkü bayağı bir yer kaplıyor. Yani bunları güzelce koyalım. Tabii ki de arkadaşlar sandık falan filan da yapacağız. Falan filan yani dediğime bakmayın. Ocak falan. Ee, ben neden falan diyorum ya. Neyse. Hmm. Garip sesler çıkarabilirim. Kusura bakmayın yani. Tamamdır. Şöyle. Bayağı bir genişleteceğim. Yoksa sığmaz. Tamam yeter. Arkadaşlar neden dört tane yapıyorsun? üç, üç tane yeter diyebilirsiniz ama ben zıplamak için yani ben zıplayamazsam olmaz arkadaşlar. Asla olmaz. Bu yüzden e, bir de çatı var. <clears throat> Biliyorsunuz iki blokta zıplayamıyoruz. E, bir de bir tane de çatı var arkadaşlar.
Ee, o yüzden şimdi burayı bir tane daha genişletsek oraya da genişletmek. Tamam, bu kadar bence yeter. Yani bütün şeylerimi de eve harcamak istemiyorum arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle o şekilde olacak. Tamam. Bu arada arkadaşlar şey e, telefondan oynadığım için biraz kötü olabilir. Ee, yani şeyden yani bilgisayardan oynamak ben de çok istiyorum. Yani paranız mı yok, neden bilgisayar almıyorsunuz diye sorabilirsiniz ama ben bizim bilgisayarımız var ama nasıl video çekeceğim onu bilmediğim için arkadaşlar. O yüzden. Ama çok yer koncuk çıkar mısın? Şöyle hızlı bir şekilde kapı da yapalım. Kapı da yapalım. Şunu yapalım. Şunu da yapalım. Kapı, kapı neredeydi ki? Burada değildi. Buradaydı aynen. Tamamdır. Kapı neredeydi? Ha şeydeydi. Dur. Tamam, gayet de güzel oldu arkadaşlar. Camlarımızı da erittikten sonra, yani yaptıktan sonra bence daha da iyi, daha <clears throat> daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar halı yaptım. Allah Allah. Şey şuraya geleyim. Sandık. Sandığı nereye koyalım arkadaşlar? Sağımız, solumuz, önümüz, arkamız şey olduğu için şuraya koyacağım. Koyacağım. Yani yer kaplamasını istemiyorum. Şunu koyalım. Bunlar yenisini yaparız arkadaşlar. İnşallah taşlarımız yeter ya. Şunları da koyalım. Mantar falan bunları da koyalım. Tamamdır. Yani ocağımız arkadaşlar şurada duracak. Başucumuzda duracak. Dur hemen yakınlarımızda koyalım da. Lazım olduğumuzda direkt eşya koyarız. Tamamdır. Koyuncuk benimle yaşar, yaşamak ister misin? Çok yalnızım. Neyse arkadaşlar ben evimin önünü süsleyip şunu da kaldır, kaldırayım, kırayım. Ee, tekrar yayın, yayını açarım. Her bir şekilde görüşürüz.